Evet, Yağız'la Yusuf'u bekliyoruz. Bak bak geliyorlar. Bak geldiler, geldiler, geldiler. Hoş geldiniz. Besleyelim mi? Hadi bakalım. Bu size. Gel. Arkadaşlar biliyorum karnınız aç ama bugün sizi ben beslemeyeceğim. Yağız'la Yusuf besleyecek. Alkış. Çocuklar hoş geldiniz. Şimdi ben gösteriyorum. Sonra siz yapacaksınız. Buyurun. Buyurun. Şöyle tutuyoruz. Nasıl? Soğuk mu? Soğuk. Şimdi gösteriyorum. Aynen benim videolarımda yaptığım gibi. Arkadaşlar evet başlıyoruz. Mutlu muyuz?
Evet.
Tamam. Devamı da geliyor, merak etmeyin. Hadi atın bakayım. Aferin. Evet. Her zaman gelebilirsiniz. Evet, evet. Herkes çok mutlu. Çok sevindim ben gelmenize. Cumhuriyet Mahallesi'nden de sizden küçük yaşı Semih var. Abi adımı söyler misin dedi. Onu da söylemiş olalım. Çok teşekkür ediyorum size. Harikasınız.
Abi e, e, benim arkadaşımın YouTube kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayınız.
Tabii ki. İsmi ne kanalın?
Ne? Yusuf Aydoğan Y T.
Yusuf Aydoğan Y T.
Benim ismim yok ve benimkisi şey şey.
Tamam.
Abi çok e, teşekkür ederiz.
Hayır, ben teşekkür ederim.
Çok iyi.
Ben notu gördüm dün şurada. Çok mutlu oldum. Çok te- ben teşekkür ediyorum. Ben bekarım, çocuğum yok ama bana evlat sevgisi yaşattınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ailelerinize de selam söyleyin. Kendinize iyi bakın. Her zaman gelebilirsiniz.